Bugün yurt dışında yaşamanın zorlukları ve yurt dışı depresyonundan özellikle bahsedeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar selamlar.
Merhaba. Selamlar herkese.
Nordikmacera kanalına hoş geldiniz. Biz Nordikmacera kanalında Danimarka'daki deneyimlerimizi, Avrupa'daki göç hayatımızı paylaşıyoruz. Eğer sizinle ilk kez bu videoda tanışıyorsak kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, varsa sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugün biz Kopenhag'da Island Bridge tarafındayız. Şöyle size biraz etrafı gösterelim. Evet. Gelelim bugünkü videonun konusuna. Arkadaşlar bugün yurt dışında yaşamanın zorlukları ve yurt dışı depresyonundan özellikle bahsedeceğiz.
Evet.
Hep böyle güzel pozitif yönlerinden bahsediyoruz, konuşuyoruz. Ama özellikle yurt dışına taşınmak isteyenler, yurt dışına taşınmayı düşünenler varsa onlar için böyle biraz işin perde arkasından da bahsetmek istedik. Evet, hayat güzel, iyi yanları var. Ama bu işin zor yanlarından da böyle bahsedelim. Siz gelmeden önce psikolojinizi hazırlayın istiyoruz. Bizim deneyimlerimiz tamamen kendimize, kendi yaşam tecrübelerimiz.
Ancak biz de gelmeden önce çok araştırdık. Yani bu konuyla ilgili yurt dışında yaşayan arkadaşlarımıza sorular sormuş. Bazı dertlerimiz ortak oluyor. İşte benim başıma gelmez vesaire dediğiniz şeyler bence bir mutlaka başınıza geliyor ya. Yani ortak olarak aynı dertlerden müzdarip oluyorsunuz.
Yani özellikle daha önce işte Erasmus yapmış, Work and Travel yapmış ya da işte belli bir süreli kısa dönemli yüksek lisansla yurt dışında bulunmuş insanlara belki bunun altını çizmek isteriz. Evet, yurt dışı yaşama deneyiminiz oldu ama bir şeyleri geride bırakıp ait olduğunuz yeri, evinizi, arabanızı, işinizi tamamen geride bırakıp yepyeni bir ülkeye entegre olma aşaması bence bambaşka bir psikolojisi. Bu da aslında cümlenin başında, yani videonun girişinde söylediği yurt dışı depresyonunu getiren şey. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Literatürde böyle bir kavram var, yurt dışı depresyonu diye. İnsanlar bunu yaşıyor. Eğer siz de bizi izliyorsanız ve bunu yaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Biz de biraz kendi deneyimlerimizden bahsedeceğiz.
Şu an denize giriyorlar ya. İnanamıyorum bu <laughs> havada nasıl denize girebilirsin?
Evet.
Nasıl?
Evet, hemen şu arkada hava 0 derece arkadaşlar.
Nasıl?
Denize gireni görüyorsunuz.
İlk söyleyeceğim şey yalnızlık. Burada gelince yapayalnız bir insan oluyorsunuz. Biz şanslıyız. İki kişi geldik. İki kişi gelenler biraz daha farklı oluyor elbette ama yine de yalnız oluyorsunuz. Bir kere doğal ortamınızdan, arkadaşlarınızdan, çevrenizden kopuyorsunuz. Hani şey düşünemiyorsunuz. Ya hafta sonu geliyor. Bir arkadaşımla plan yapayım. İşte akşam sıkıldım. Hani birini çağırayım, dışarı çıkayım ya da ne bileyim anneme gideyim, babama gideyim. Bunlar olmuyor. Böyle bir plan kurmayı düşünmüyorsunuz bile. Bu da bir süre sonra yalnızlık psikolojisine sokuyor. Yani sevdiklerimden uzağım. Acaba değiyor mu burada olmama? Bunlarla daha çok zaman geçirmek isterdim diyorsunuz. İster istemez bu sorular artık kafanızda oluşmaya başlıyor. Tabii aslında şöyle de bir şey var. Yani günün sonunda herkes dönüyor dolaşıyor sadece ailesiyle. Yani benim için Kaan, hani sadece ikimiz kalıyorduk. Türkiye'de de biz böyleydik. Yani biz zaten ailemizden normalde de uzak yaşıyorduk. Onlar İzmir'de, biz İstanbul'daydık ama yani onlara işte 3-4 saatlik bir araba mesafesiyle gidebilmenin rahatlığı, o düşüncesiyle burada olmanın düşüncesi farklı oluyor tabii ki.
Yalnızlık zor. Ben bazen arıyorum mesela bir arkadaşımla çıkayım, bir yerde bir oturayım, bir çay kahve içeyim, sohbet edeyim falan. Özellikle kendi dilimi konuşacak insanı arıyorum. Yani o kadar samimi olduğum kimse yok.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Yalnızlığa şöyle bir yorum eklerim. Arkadaşlar yurt dışında bence de öyle dibine kadar yalnız oluyorsunuz. Ait olduğunuz yerden uzak olmak, o kültürden uzak olmak, dışarı çıktığınızda belki o esnafla yaptığınız ya da taksici abiyle yaptığınız bir sohbet bile belki hani farklı şeyleri hatırlatıyor size. Özetle dışında çevrenizde arkadaşlarınız olsa da yalnızlığı biraz yaşıyorsunuz. Birinci madde yalnızlık deriz.
Tek gelenler daha çok yaşadıklarını söylüyor.
Evet.
Bu konuda şanslıyız da.
Gelelim ikinci maddeye. İkinci maddede böyle biraz daha entegrasyon derdim ben. Neyi kastediyorum? Arkadaşlar bizim durumumuz için biz 30 yaşımıza kadar hani arada kısa süreli yurt dışı yaşama deneyimlerimiz olsa da hep Türkiye'de yaşadık. Dolayısıyla bildiğimiz bir düzenden çıkıp yepyeni dilini bilmediğimiz bir kültüre geldik. Sizler için de taşınmayı düşünüyorsanız bu böyle olacak. Küçük örnekler vereceğim. Örneğin banka hesabı açma. Türkiye'de bunu siz yani 18 yaşından sonra belki de ailenizin deneyimleri biliyorsunuz yani şu bankası herhangi bir şubeye randevu almadan gidip dakikalar içinde banka hesabı açabilirsiniz. Dolayısıyla bizim için beynimizi yormadığımız bir olay bu. Ama yurt dışına taşındığınızda olay böyle olmuyor. Bir kere dil bilmiyorsunuz, metodları bilmiyorsunuz, ülkenin işleyişini bilmiyorsunuz, prosedürlerini bilmiyorsunuz. Banka örneği bunlardan biri. İki, mesela daha böyle spor aktivitelerinde, spor aktiviteleri derken hemen koşanları böyle gösteriyoruz. İki, daha spor aktivitelerinde örneğin biz İstanbul'da tenis oynuyorduk düzenli olarak. İstanbul'daki tenis kültürünü biliyorum. İBB'nin tenis kortlarını biliyorum. Her ilçede nerede kort var biliyorum. Tabii ki bunların hepsini zamanla öğrendim. Ama dil ve oraya ait olmanın getirdiği avantajlarla çok kolay bunları öğrendim. Şimdi buraya gelince spor kültürü bambaşka. Bilmediğim web siteleri Danca. Biraz daha tabii ki bunu İngilizceye çevirip kullanabiliyorum. Bunlar ayrı şeyler. Ama bunların hepsi için fark etmediğiniz bir çaba harcıyorsunuz. Bu çaba da belli bir süre sonra bence psikolojik olarak sizi yıpratıyor. İlk 2 ay, 3 ay belki bu koşuşturma, hengame, taşınma bu gibi şeylerle yoğun geçiyor. Ama daha sonra bunlar bittikten sonra belki biraz daha kendinizle daha fazla vakit geçirmeye başladığınızda bu farkları hissediyorsunuz. Özetle entegrasyon tarafı işin psikolojinizi yoran ve etkileyen bir süreç.
Her şey sıfırdan başlamak yorucu olabiliyor. Özellikle 30 yaşından sonra. Aslında bizim istediğimiz bir şeydi bu ama yine de yorucu oluyor. Çünkü her şeyi sıfırdan öğreniyorsunuz. Şimdi trene bineceğiz, otobüse bineceğiz, toplu taşımaya. Onların bilet sistemini öğreniyorsun. Bir mail geliyor ya da bir yere başvuru yapıyorum, örnek vereyim. O hepsi Danca. Yani hepsini bir tercüme edip daha sonra onlara başvuruyu ona göre yapıyorsunuz ya da gelen maili ona göre okuyorum. Markete gidiyorum, alışveriş yapacağım. Ne alacağımı biliyorum ama hangi marka alacağım? Ya alacağım şey bu mu? Doğru mu? Hadi geçen labne peyniri alacağım. Tuzsuz arıyorum. Ya tuzsuz hangisi? Sürekli bir elimde translate ile dolaşıyorum. İster istemez bir yerde dil öğrenmeye başlayacağız. Henüz daha dil kursuna başlamadık ama bir şekilde tekrar bir sıfırdan dil öğrenme süreci de gözümü korkutuyor. Yani açıkçası hani yıllarca İngilizceyle uğraşmış bir insanız. Sonra tekrar hop başka bir dil daha geliyor. Sıfırdan yani hani o My Name is'lerdekileri tek sıfırdan öğrenmek açıkçası gözümü korkutuyor. Ya işte hastane işleyişi, prosedürleri. Alışık olduğunuz sürekli gittiğiniz bir terzi bile vardı. Sürekli gittiğiniz kuaför veya alışveriş yaptığınız market varken Bunları tamamen böyle sıfırdan, hiçbir şey bilmeden öğrenmeye başlıyorsunuz ve bazen yorucu bile olabiliyor. Yani çok basit bir şey. Günlük hayatınızda hiç, az önce Kaan'ın bahsettiği gibi, hiç normalde kafanızı yormadığınız bir şey için burada kafanızı yormaya başlıyorsunuz. Birilerinizden soruyorsunuz ve bazen birileri de farklı yönlendiriyor. Kendine göre yönlendiriyor. Onlar da bilmiyor. Eksik bilgiyle yönlendiriyor. Sürekli zor oluyor. Sürekli araştırma yapmak, sürekli bir şeyleri okumak. En basit işlem için bile Google'dan açıp bir şeylere bakmak gerekiyor. Yani sıfırdan her şeyi öğrenme süreci zorlayıcı oluyor. Bazen gerçekten <laughs> böyle diyorsunuz.
Evet.
Yeter ya falan artık. Ben basit bir şekilde marketten alışveriş yapıp çıkıp gitmek istiyorum diyorsunuz ama bir de şunu ekleyeceğim. Böyle kültür olarak buraya ait olmuyorsunuz. Ne yaparsanız yapın farklı oluyorsunuz. Bu iyi veya kötü anlamda değil. Siz bunlardan farklısınız her zaman. Bunlara alışmanız bence yıllar sürecek buranın kültürüne. En basitinden bakın. Şu an bunlar denize giriyor bu havada. Hava sıfır mı? 0 derece ya.
Evet arkadaşlar.
Ben şapka şimdi video için çıkardım.
Şöyle.
Şapka, eldiven, içimde kazak, mont üstüsüyüm. Ben farklıyım bunlardan. Ben onlara uyum bazı konularda ister istemez sağlıyoruz.
Gel böyle.
Güzel yanları da var bu kültürde yaşamanın ama sonuç olarak farklıyız. Yani bizde şey oluyor. Ara ara çöküşlerimiz oluyor. Bazen benim, bazen Kaan'ın. <laughs> Ayrı zamanlarda oluyor Allah'tan ki birbirimizi toparlıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Yani günlük bir hayatımızı yaşıyoruz. İşte akşam eve geliyorum işten. Bir anda üzülmeye başlıyorum. Kaan diyor, ne oldu? Niye üzülüyorsun? Bir şey mi oldu? Biri bir şey mi? Yok. Hani hiçbir şey olmadı. Kimse bir şey demedi. Aksine gün sakin, yani normal güzel bir gün geçirdim ama şimdi bu tarz soruları kafanızda ister istemez sorguluyorsunuz. Ya da gün içinde yaşadığınız küçücük bir şey bile siz düşünmeniz gerektiği için o basit işlem için sizi yoruyor, zor geliyor. Ben modum düşüyor mesela. Başka bir gün uyanıyorum, daha mutlu, daha huzurluyum o falan. Evet. İşte yapmak istediğim şeyi yapıyorum. Bu sefer artılara odaklanıyorum. Sonra Kaan <laughs> eksiğe odaklanıyor.
Son bir maddeye daha bakın. Ona değer mi? Bunu değerlendirelim.
Evet.
Yani değiyor mu bu yaşadığınız şeylere, psikolojik inişlere, çıkışlara? Bence belki son madde burada hani bizim için çok geçerli bir durum değil bu. Eğer Türkiye'de belli bir kimliğinizi, yani hepimiz öyleyiz aslında, belli şeyleri bırakıp geliyoruz ama bir kimliğinizi bırakıp geliyorsanız buraya belki biraz ego zedelenmesi yaşandığını biliyoruz. Yani örnek veriyorum, Türkiye'de saygın bir mesleğin var, X birisin, bir yerin müdürüsün.
Müdürsün, bilmem neyin müdürüsün.
Değil mi?
Müdür mü, müdür bey.
Herkes etrafında iş yerinde saygı duyuyor, sana koşturuyorlar. İşte X Bey, X Hanım. Sonra burada Avrupa'daki kültürde, özellikle Danimarka ve İskandinav kültürü için söyleyeyim. Burada arkadaşlar daha önceki videolarda da bahsettim. Jante yasası dediğimiz bir yasa var. Genel olarak kültürün bir parçası olmuş. Nedir bu yasa? Kişinin kendi kişisel özelliklerini, kendi gurur duyulacak taraflarını toplumda öne çıkarmadığı bir yaşam tarzı. Yani senin başka birinden üstün bir tarafın varsa bunu saklıyorsun. Bunu saklaman gerekiyor bu kültürde. Temelde jante yasasını yine şuraya bırakayım ama 10 tane maddesi var. Kabaca diyor ki sen kimseden üstün değilsin, sen kimseden iyi değilsin, sen bizden daha komik değilsin, sen bizden daha saygın değilsin gibi gibi maddelerle pozitif yönlerini öne çıkarmanı engelliyor kültür.
Bunu tabii ki pozitif amaçla yapıyorlar. Özetle varmak istediğim nokta, eğer bir kimliğiniz varsa ve bunu bırakıp geliyorsanız bu kültüre uyum sağlıyorsunuz. Belki burada da bir ego zedelenmesi yaşayabilirsiniz. Çünkü sıradansın artık. Bununla ilgili sosyal medyada bazı paylaşımlar görmüştüm. Avrupa'da göç ettikten sonra tekrar Türkiye'ye dönenler neden dönüyor gibi. Hatta paylaşımcı hesap sahibi bayağı linç yemişti bunu bu yüzden. Onun tespiti de benzer bir şeydi. Göç edenler için söylüyor bunu. Avrupa'ya gittiğinizde özel bir sınıfa ait değilsiniz. Bu yüzden oraya uyum sağlayamıyorsunuz. Ve döndüğünüzde tekrar buradaki o lüks sitelerinizde, lüks arabalarınızda sınıfa ait olma hazzını yaşamak istiyorsunuz gibi bir yorum vardı orada. Katılırsınız, katılmazsınız. Bunlar derin konular. Ama bizim için biz zaten Türkiye'de de hani öyle, Canan da öyleydi, ben de öyleydim.
Evet.
Hanımlar, beyler, egolar bizim hayatımızda zaten hiç yoktu.
Zaten karşıydım açıkçası ben bunlara. Yani o
Evet, biz zaten sevmiyorduk bunu. Dolayısıyla burada herkesle eşit olma sevdiğimiz, bu kültüre ait, kendimizi daha yakın hissettiğimiz maddelerden birisi bu. Türkiye'de bizim sevmediğimiz bir şeydi bu.
Evet. Ay o kadar şey vardı ki yani o müdürdür, o şeydir diye onlara duyulan ayrıcalık. Yani o sevmediğimiz bir şeydi. Bizim için negatif değil ama burada bu kimlikle gelenler için negatif olabilecek bir şey.
Özetle bu videodaki bizim amacımız böyle daha çok psikolojik yaklaşımlar. Biz yaşamayacağız demeyin. Sadece hani dediğim gibi amacımız kendi tecrübelerimizi paylaşmak. Yaşıyorsunuz arkadaşlar bunu. Asıl soru bütün bunların sonunda değer mi oluyor? Ailenden, arkadaşlarından, ait olduğun kültürden uzaklaşarak buraya gelmeye, Avrupa'da ya da X herhangi bir ülkede hayatınızı alt üst etmeye değiyor mu?
Kültürden.
Yine diyoruz ya, nereden biliyorsun ki hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını?
Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Demiş Şems-i Tebrizi.
Dolayısıyla biz şu an hayatımızı alt üst etmiş durumdayız <laughs> Canan'la. Bizim kendi deneyimlerimiz böyle. Gelelim bütün bu maddelerde değer mi arkadaşlar? Değiyor mu?
Değiyor mu? Şöyle. Ya bence değiyor. Çünkü biz bunu istiyorduk. Bunu yaşamak istiyorduk. Özetle deneyimlemek istediğimiz bir şeyi deneyimleme şansına sahibiz. Bazen şey diyorsun ya koskoca atıyorum şimdi bir yıl atıyorum burada kaldık. Biz kendimize bir yıl hedef verdik. Uyum sağlarsak dönmeyeceğiz ve buradan hayatımıza devam edeceğiz. Soruda bazen diyorum ki ya bir yılımı çöpe mi attım sorusu bazen kafamı kurcalasa da az önce anlattığımız olumsuz örneklerden dolayı 50-60 yıllık bir hayatım olduğunu varsayalım. Bu 50-60 yıllık hayatımda bir senemi yapmak istediğim şey için harcamış olmak gözümü korkutmuyor. O yüzden şu an için iki deneyimliymişim diyorum. Artılar, eksiler, biz gelmeden önce artı eksi tablosu zaten yaptık. Bizim için artıları daha fazlaydı.
Değer miye şöyle devam edeceğim bir de. Arkadaşlar işin şimdi birkaç tane boyutu var. Psikolojik boyutu, maddi boyutu ve sizin istekleriniz. Bizim bir hedefimiz var. Biz bundan 5 yıl sonra geriye dönüp baktığımızda ya keşke biz bunu deneseydik demek istemiyorum. Asla demiyorum ben. Hiçbir zaman da bizden duymayacaksınız. Bunu yurt dışı çok güzel, işte hayat burada mükemmel, Türkiye çok kötü, oradaki hayatımız kötüydü. Asla böyle şeyler söylemiyoruz. Biz sadece farklı bir deneyim peşindeyiz. Bütün bu yaşadığımız deneyimlerinde bizi biz yapan özellikleri geliştirdiğini, bizi geliştirdiğini, bizi pozitif anlamda iyileştirdiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu amaçla buradayız. Ve gerçekten aslında Danimarka kültüründen, İskandinav kültüründen öğrendiğimiz çok da şey var. Az önce söylediğim janteyasası bunlardan biriydi. Yani bizim burada öğrendiğimiz Danimarka'nın bize pozitif kattığı şeylerden biriydi. Dolayısıyla seviyoruz.
Değer mi sorusu çok daha uzun süreli yanıtlayabileceğimiz bir soru bizim için. Şu an için değer mi? Bizim için değiyor. Biz burayı seviyoruz. Bu kültürü seviyoruz. Tabii ki negatif taraflarını ayrı videolarda hemen şuraya bırakıyorum mesela Danimarka'da yaşamanın negatif tarafları adlı videomuzu. Özetle arkadaşlar, dünyanın herhangi bir yerinden bizi izliyor olabilirsiniz veya göç etmeyi planlıyor olabilirsiniz. Bu videodaki bizim amacımız sizi bu psikolojik zorluklara karşı bilgilendirmekte. Göç ettiyseniz de yaşadıklarınızın çok normal olduğunu, dünyanın farklı yerlerinde bunları yaşayan insanlar olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bunda yalnız değilsiniz. Sadece burada sormanız gereken soru buna değiyor mu? Nordikmacera kanalında biz buradaki ve Danimarka'daki hayatımızı paylaşıyoruz. Eğer sizinle ilk kez bu videoda tanışıyorsak kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi, sorularınız varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.